Anton Çehov'un kısa oyunlarından Kutlama başlıyor.
Tepesine toplanmış saçlarıyla çok iyi giymişti. Ah, ben yapmıştım o saçları. Ay, o kız adam gibi giyinip saçını doğru dürüst yaptırdı mı? Gerçekten çok çarpıcı oluyor.
Aa, evet evet, çarpıcı. Neredeyse burada olurlar.
Ekselansları şıp için.
Ee, siz hala burada mısınız? Sizin için ne yapabilirim?
Ekselansları, şu adam var ya, işte o adam benimle ilgilenmesini söylediniz. O ise benimle alay etti. Hakaret etti bana. Ben zayıf, müdafasız bir kadınım ekselansları.
Peki hanımefendi, ilk fırsatta sizin işinizle ilgileneceğim. Ama artık gidin. Sonra gelin.
Andrei Andreyeviç, muhafızı çağırın.
Budun tuttu galiba.
Kulağından tuttuğu gibi dışarı atsın. Daha ne kadar çekeceğiz bu kadını?
Aman hayır hayır. Bankadaki herkesi ayağa kaldırır.
Ekselansları,
Fakat benim bu raporu bitirmem lazım. Bu gidişle zamanında tamamlayamayacağım.
ekselansları parayı ne zaman alacağım?
Benden buraya kadar.
Bana bana şimdi lazım.
Benden buraya kadar.
Ömrümde böylesine sevimsiz, böylesine... E, bana bakın bayan, size az önce anlattım.
Rapor bitmez.
Burası bir banka, bir özel kuruluş.
Bitiremeyeceğim.
Ama ama bu kadar zalim olmayın ekselansları. Babalık edin bana. Eğer doktor raporu kati değilse polisten size yeminli tasdikli bir ifade bile getirebilirim.
Ah, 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 oh.
Söyleyin onlara parayı versinler.
Ah.
Ay, aziz hanımefendi, hakikaten çok acayip bir insansınız. Size az önce söylediler. Fena taktınız kafayı bu işe. Herkesi böyle rahatsız etmeye hakkınız yok.
Aa, hanımefendi bari siz söyleyin onlara, kimse bana yardım etmiyor.
Yapmayın bunu.
Ne yemenin ne içmenin tadı kalmadı artık benim için. Bu sabahki kahvemden bile zevk alamadım.
Ne kadar istiyorsunuz?
Şey, yirmi dört ruble otuz altı kapik.
E, tamam. İşte size yirmi beş ruble. Lütfen üstünü de alın gidin artık.
Ekselansları, ekselansları çok çok teşekkür ederim. Bir, iki,
Ama ben, ben, ben daha söyleyeceklerimi bitirmedim ki. Bir dakikada bitirir giderim. Ay çok korkunçtu Berejniskilerde olanlar. Parti fena değildi ama enteresan bir yönü de yoktu. Tabii Katya orada olan Grendivskileri hemen böyle ortaya çıkarttı. Fakat ben Katya'yı hemen karşıma alıp uzun uzun konuştum. Biraz ağladım ama sonunda Katya'yı da ikna ettim. O da hemen o gece onunla konuşup red cevabını verdi.
yirmi beş ruble.
Eh dedim, bu iş burada bitti. Annem mutlu, Katya kurtuldu. Ben de biraz eğlenebilirim derken ne oldu dersin? Katya bahçede dolanırken birden <laughs> ay, düşüncesi bile beni çok üzüyor. Bu konuda sana ancak bu kadarını söyleyebilirim.
Of.
<laughs> Doğru yazlık eve koştuk. Orada, orada zavallı, zavallı Grandilevski vardı. Boylu boyunca toprağa uzanmış, elinde bir tabanca.
Daha fazla dayanamayacağım. Bir, bir dakika daha duramayacağım.
Ekselansları.
Şimdi de ne istiyorsun?
Şey, e, kocam işini alabilecek mi peki? Yani geri alabilir mi acaba e, ekselansları?
Tam kalbinden vurmuştu kendini. Buradan Katya ölü gibi bayıldı. Zavallı yaratık. Grandilevski ise neredeyse korkudan ölmüştü. Öylece oracıkta yatıyordu. Çarşaf gibi bembeyazdı. Doktor getirmemizi istedi derken doktor geldi ve zavallıcın hayatını kurtardı. Derken doktor geldi. Çok yakışıklı ama olsun. Zavallıcın hayatını kurtardı.
Şey, ekselansları, benim kocam işini geri alabilir mi acaba? Yani şimdi hani işsiz olunca biz çok zorlanıyoruz. Çünkü tek bir binanın kirasıyla olmuyor.
Hayır! Dayanamayacağım buna, dayanamayacağım artık.
Yani hep ekselansları.
Defol!
Atın şu kadını buradan.
Defolun! Defolun! At! Çık dışarı! Çık dışarı! Çık dışarı! Defol! Defol! Bir şey yazamıyorum. Defol!
Ne demek istiyorsunuz ne?
Çık dışarı! Çık dışarı!
Çıldırdınız mı siz?
<laughs> Atın.
Çıldırdınız.
Şimdi mi?
Onurlu ve saygın Andrei Andreevich Şipuçin.
Çok yakışıklı.
Ekselansları.
Kuruluşumuzun geçmişine derin bir bakış atacak ve aklın
Benim kocam işini geriye alamayacak mı?
Hanımefendi kocanızı boş verin.
gözüyle sürekli yükselişini inceleyecek olursak,
Kocamın yaptığı şeyi okuyor şu an, bakar mısın?
Ama ama benim kocamın parasını ödediler.
he, e, sonucun sonucun ne kadar mutluluk verici olduğunu görürüz.
Artık işe girmesi için hiçbir problemi yok.
Şipuçin hayatım yazdığı şeyi okuyor bak.
Kuruluşumuzun ilk yıllarında ana paramızın azlığı, işlerin ağır gidişi, amacımızın kesin olmayışı bize
Benim eşim neden işe giremiyor ki?
Ay çok susadım.
Hamlet'in ünlü sorusunu düşündürüyordu.
Bak aşkım senin sorun.
Yaşamak mı yoksa ölmek mi?
Ay of!
Kötümserler pes etmemizi, bankayı kapatmamızı öneriyorlardı.
Ekselansları. Bakın benim eşimin parasını ödediniz.
Derken başkanlığa siz geldiniz.
Ay yok.
Geniş bilginiz, tükenmeyen çabanız ve eşsiz yönteminiz bankamızı olağanüstü bir başarıya, süregelen bir yükselişe ulaştırdı.
Ekselansları. Şimdi benim eşimin girmesi için hiçbir problemi yok. Yani siz parasını ödediğinize göre onun girebilmesi lazım. Yani ben bunu anlayamadım.
Su içmek istiyorum, su.
Bankamızın ağırbaşlılığı ve ünü, <clears throat> yani
Ekselansları gerçekten
Su!
bankamızın ünü,
Su içmek istiyorum, su. Susadım, çok susadım. Su içmek istiyorum.
bankamızın ününü öyle bir aşamaya getirdiniz ki bugün kuruluşumuz
Su!
Ekselansları. Şimdi benim kocamı hala neden
ülkemizdeki dış ülkelerdeki herhangi bir
Ay, çok fena oluyorum.
anlamadım.
bankayla
Çok fenalaşıyorum.
Ne içiyor ki acaba benim kocam?
aynı çizgiye geldi.
Bakın size de anlattım diyorum ya.
Hanımefendi bir su.
Benim kocamın parası var.
Biz daha sonra gelelim.
Her şeyi öder.
Saygın ve onurlu Andrei Andreevich
Gidiyor galiba.
Oh,
Şipuçin.
Ekselansları.
olanlar oldu. Hayat bir rüyaydı, o da son buldu.
Anton Çehov'un kısa oyunlarından Kutlama sona erdi.